Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte duvar seçeceğim, yani tema. Böyle var yani kızlı, pandalı, lazerli, melekli, çocuklu, siyah, pembe, mavi, kedi, kedi, kedi uzaylı, uzayda, ayıcık, Yunus, Blackpink'li bir şey. Bu da Blackpink şeyinden çıktı, kedili, çiçekle, güllü, kahveyle. Yani sevmiyorum da güzel oluyor. Bilgisayarlı, telefon, o telefon mu? Neyse. Geyikli, koala mı bu? Koala. Yine rengarenk, simsiyah, güzel bence. Ben bu şunu seviyorum. Neyse, bir de şöyle var ayıcıklı. Sizce hangisi? Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş, bu altı, bu yedi, bu sekiz, bu dokuz, bu on, bu on bir, bu on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Sizce yirmi üçünden hangisini uygulayayım? Şu an bu. Evet. Yakında Toca Life yüklersem, yani yüklenirse, yüklenmiyorsa, yüklenirse Toca Life'da yeni bir seri açacağım. Aile serisi. Neyse, bay bay.